Dünya düz dedim, ben kimseden vazgeçmedim. Benim hayatım bu, kimse görmez beni. Yalnızlığımda mutluyum, yalnız kalmayı severim. Bir kere aşık oldum, işte o gözleri. Kanatlandı ruhum, sanki uçuyorum göklerde. O anı düşündüm hep o gözlerde. Yıldızlar bile parlak değil ondan bir adım önde. Ben bir kere aşık oldum, işte bu gözlerde. Dünya döner durur hep aynı yerde. Ben sadece ararım onu yine gözlerde. Bensiz geçen zamanlar zaten boş ve yüreğim titrer durur onun gözlerinde. Gece uykusuz sabahlarda düşlerim var. Kalbimi dolduran aşkın verdiği karar. Kalbimden gelen ses der ki o hala orada. Bir kere aşık oldum, terk etmez o gözler beni daima. Dünya döner durur hep aynı yerde. Ben sadece ararım onu yine gözlerde. Bensiz geçen zamanlar zaten boş ve yüreğim titrer durur onun gözlerinde. Dünya döner durur hep aynı yerde. Ben sadece ararım onu yine gözlerde. Bensiz geçen zamanlar zaten boş ve yüreğim titrer durur onun gözlerinde. Dünya döner durur hep aynı yerde. Ben sadece ararım onu yine gözlerde. Bensiz geçen zamanlar zaten boş ve yüreğim titrer durur onun gözlerinde. Durur gözlerinde. Durur gözlerinde. Durur gözlerinde. Onun gözlerinde.